Survivor iki bin yirmi beşte tartışmalar devam ediyor. Bunlara bir yenisi ise Adem ve yarışmaya yedeklerden dahil olan Hikmet arasında gerçekleşti. Oyun sırasında laf dalaşına giren ikilinin tartışması ada konseyine kadar gitti. İşte yaşananlar. Ancak videomuza geçmeden önce Fikir Ver adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yayınlandığı andan itibaren tartışmaların bir türlü son bulmadığı Survivor iki bin yirmi beşte kaosun fitili bu defa Hikmet'in gelmesiyle ateşlendi. Survivor iki bin yirmi beşe yedeklerden dahil olan Hikmet Tuğsuz, gelir gelmez kırmızı takım yarışmacısı Adem'le birbirine girdi. Dokunulmazlık oyunu esnasında ikili arasındaki gerilim gittikçe tırmandı ve Hikmet, Adem'e "Sen ezik bir adamsın. Bana gelmeden tembihledin, yaptıklarımız burada kalsın dedin. Ama şimdi konuşuyorsun. Sen dost musun, adam mısın?" diyerek verdi veriştirdi. Adem ise "Senin gibi biriyle dostluk yapmam. Ne burada ne de dışarıda benimle işin olamaz. Seni ailemle tanıştırmam bile hataymış. Bundan sonra bu adamın benimle işi olmaz" yanıtını verdi. Acun Ilıcalı söz konusu tartışmayı ada konseyinde sorarken fitili ateşleyen Hikmet şu açıklamalarda bulundu: "Buraya gelen herkes Survivor'ı biliyor. Bizim yapmamız gereken şey karşının en iyisini almak ve onun oyununu kırmak. Fikrimi söyledim ama bu kadar büyütüleceğini düşünmedim."